Hepinize merhaba arkadaşlar.
A feel of discontent.
Hoş geldiniz.
I'm finally facing it all. Fearless.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Pis kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında PUBG Mobile'in ilk bölümündeyiz. Hemen direkt adam atladı ve silahım yok. Çok iyi abi, çok iyi abi, çok iyi yani, çok mükemmel bir şanstır bu. Hatta çok iyi bir şans abi. Gerçekten yani şansım o kadar iyi ki, çok iyi, çok iyi. Ulan şimdi silahını kesin var ya, bulmuştur, bulmuştur. Abi bendeki şansa bak ya. Var ya, sövmelik bir durum ya. Ha, pompalı bulduk ha. Adam pompalı ile indirebiliriz. Hem de bir tane değil arkadaşlar, iki tane pompalı indireceğiz. Tabii çok kolay ya sanki. Herif de var ya, herif, eminim şu an herifte çok bayağı iyi silahlar vardır. UMP ne abi ya. Yapacak bir şey yok. PUBG Mobile ilk bölümdeyiz abi. Konuşamadım çünkü direkt başladım. Bir adam da atlayınca tabi sıkıntılı. Aa, bak bak bak. Yaptın ama şimdi sen ayıptır. Sen bekle, ben şimdi sana bomba atacağım, sen bekle. Ben nerede olduğumu görebiliyor musun? İki kişi var şu an, çok iyi. Bak bakayım ben neredeymişim. Benim orada pusmam bekliyor. Hadi. Abi bir dakika, şuraya gel. Şurada sargıdan. Sen niye pusuyorsun buram orada? Sen niye pusuyorsun ki herif? Kardeşim orada. Gel işte adam gibi gel bana düş öl. Abi yine çamaşır mı? Ya çıldırmalık bir durum ya. Abi 2'de 1'de var ya. Bir de hepsi ben tam video çekerken oluyor arkadaşlar bunu. Bunların hepsi. Neredesin lan, neredesin? Benim içindir.
Senin noob seni ya. Vallahi ikisini de aldım abi. Var ya çıldırdım ya. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, bir orada arkada çıkmaya lan dur içine git basma basma git basma git basma. Neyse indirdik abi ikisini de. Şimdi abi biliyorsunuz ki dün video gelmedi. Neden video gelmedi? Çünkü dün de PUBG Mobile çektim ve hiçbiri hoşuma gitmedi. Ya sürekli sonuncu falan oldum. Ben de dedim ki bari dedim hani video gelmesin çünkü kötü videoyla sizi bulaştırmak istemiyorum. Yarın video çekeyim dedim. Şimdi çekeceğim. Bir de şimdi bir de benim işlerim var. Benim bir yerlere falan gitmem lazım. Hemen direkt hızlı hızlı video çekmem lazım. Videoyu hızlı bir şekilde çekip yapmam gerekiyor ve evet abi. Çadır var. Bu oyundaki çadırları sizlere söyleyeyim. Burada çadır var. Bu çadırlarda silahlar var ve tutuştur özelliği var. Tutuşturduğunuz zaman ne oluyor? Silah tutuşturuyor. Sis bombası gibi bir şey var. Onu tutuşturduğunuz zaman abi sizlere çok iyi silahlar falan filan veriyor. Bu yani çok büyük bir olay yok. Ve kardeşim seni de bir öldüreyim. Sen hepsini tutuşturmuşsun belli ki. Tek girmek daha iyi ya. Çünkü kill çalmak falan filan yok ya. Oo biraderim sen ne biçim lootun var senin. Sana bu kadar loot fazla değil mi ya? Tutuştur abi. Tutuşturuyoruz gördüğünüz gibi ve hepsi lootlar böyle iyi, çok iyi lootlar da verebilir. Kötü lootlar da verebilir. Örneğin iyi bir loot verdi şimdi. Kar 98. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Botsun sen zaten. Botsun. Çok özür dilerim arkadaşlar. Kolsuzluğundan dolayı bir 5 dakikalık kolsuzluktur ya. Oha burada da kar 98 var. Ya dediğim gibi aslında çok iyi lootlar da olabilir. Şansınız da bu kalmış. Örneğin ben işaret şeyi falan buldum mu? Bu hemen işaret şeyi falan filan buldum abi. Ama şimdi soğuk kar 98'e sırası değil. M4 var, M4'ü alacağım ya. Bilmiyorum abi, M4 bana şu an çok iyi gözüktü. Çünkü kolsuzluk var. Ver abi sana mermiye. Tamam. Daha var mı? 20 tane daha mermiyi ver. Daha iyi. Şimdi.
Şimdi konuşamıyorum çünkü oyuna dalıyorum. Ve mecburum çünkü buna. Şimdi şanka haber abi. Bak gördün mü? Baksana sürekli kar 98 M24 falan da çıkabiliyor arkadaşlar. O da iyi. Bunu da tutuşturalım. Hadi bakalım bundan ne çıkacak. Hadi bundan bir şarkı bekliyorum arkadaşlar. Bir şey çıktı. Hadi şarkıyı, hadi şarkıyı. M4 verdi. Gördüğünüz gibi Vahşi Dikenler seti falan da verebiliyor arkadaşlar. Vahşi Dikenler seti de normal oyundaki set. Hani sadece bu arada Vahşi Dikenler setini aldığınız zaman sadece o maçta yani. Kalkıp işte benim olsun onu bayağı bir kullanım yok. Şimdi ver abi. Sen bana versene kardeşim. Bana ver bana. Hadi lan bir şarkı ver ya. Ha, ben ne verdi bu sefer? Pembe kirpi seti var yani. Ne yapayım oğlum ben bunu? Değişik bir de eskiden bu demir yoktu, bu demir gelmiş. Bu demir ne yani? Bir şey değil. Arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdur. Abi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya odaya birisi girdi. Neyse. Şimdi hemen direkt alana gidelim. Az önce kolsuzluğumdan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Mecburdum. Bir de oyundaki ayarlar falan hepsi benim ayarlarım. Hani gidip hiçbir şekilde zaten ikisini almadım. Ama şu şeyi almayı düşünüyorum. Hatta onu hemen direkt alalım ya. Almayı düşünüyorum çünkü şey kontroller dediğim gibi ses gelirse kusura bakmayın. Şunu buraya alacağım. Daha iyi çünkü hatta belki de artıralım. Tamam. Niye? Çünkü şöyle yapabilmek için arkadaşlar. Kardeşim Minecraft mı oynuyoruz? PUBG oynuyoruz. Burada da ama şey var ya arkadaşlar ya. İşaret mi atılmış? Yok. Tamam. Şimdi hemen direkt nereye gideceğiz? Şimdi benim yolum aslında köprüye tutuyor ama araba bulmamız gerekiyor. Çünkü araba bulursak köprüye daha kolay bir şekilde erişebiliriz. Bak en sevdiğim olay bu abi ya. Şöyle yapabilirim bak. Ben bunu geçen şeyde de yapıyordum. Geçen telefonda. Yeni telefon, yani değiştirdim telefonu. Bu olay çok güzel abi bak. Şöyle yapıyorsun ya. Adamı zaten direkt indiriyorsun ya. Çok kolay. Abi hemen direkt araba bulmamız gerekiyor ya.
Abi kolsuzum ya. Harbi çok kolsuzum ben bu aralar. Bugün oldu ha kolsuzluğum. Gangistia. Bu isim lan olur. Değişik. Bak. Ya ben. Oy. Korktum ya. Gangster sıktım ya, arkamda M700 sıktı. Sen niye bana sıkıyorsun şimdi M700'ü bakalım. Kepaze. Şöyle yapmaya çalıştım, yapamadım abi. Bagi buldum, bagi bagi bagi. Hadi abi seçtim, bence muhtemelen köprü pususu diyeceğiz. Severim köprü pususunu, hadi bakayım. Abi son 15 kişi kaldı. Karşımızda 6 kişi var. 15 kişi kaldı. Karşımızda 14 kişi, 13 kişi kaldı. 1, 8, 2, 6 killimiz var. Ben bu arada arkadaşlar bu oyunu çok iyi oynayan bir insan değilim. Yani sadece sizler için video çekmeyi duydum. Hani şimdi burada kalkıp ölürsem ben bu videoyu atmak zorundayım. Çünkü ben sizlere her gün video sözü verdim. Kötü oynarsam kusuruma bakmayın abi. Çünkü ben bu oyunun prosu falan değilim. Sadece ben atmaya çalışayım ben o videoları. Bir de şimdi ben bu videoyu montajlayacağım diye o videoyu ona takacağım da bunu yapacağım da bunu yapacağım da bunu yapacağım. Hadi bakayım. Hadi brom. Köprü pususu var mı? Yok. Burada yok. Arka tarafta var mı? Yok. Hiçbir yerde yok. Köprü pususunu özledim ya. Zamanında ne atardım lan ben köprü pususu var ya abi. Yok var. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Dur lan, sıkma sıkma sıkma. Ya sen var ya, ya sen var ya, sen var ya çok alçak bir insansın.
Lan nereden sıkıyorsun lan? Seni nasıl ezemedim lan ben? Ezemedim abi. Tamam da ben seni nasıl ezemedim? Lan buna bakıyorum. Kötü de. 8.
Someone has been here.
Yere yatmış. Orada. Yatmış. Dedim öldüm öldüm abi, dedim öldüm var ya. Ben ezmem gerekiyordu herifi. Herife geçtim yani. Neyse abi. Vallahi dedim öldüm ha. Oy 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 oy. Hadi win gelir mi abi? Win gelirse vallahi çok mutlu olurum ya. Vallahi win gelirse çok mutlu olurum ya. Buggy'yi değiştirelim. Çünkü bu biraz hasar aldı. Oh, yeni buggy tertemiz. Brom şimdi gel bakalım. Adam falan var mı? Adam şu an yok. Ama çok korktum abi ya. Dedim öldüm ya abi. Ya şimdi bak şöyle bir şey. Herifi ezmem gerekiyordu. Herifi ezemedim. Bir de şimdi kontroller değiştirdim ya. Dürbünü açmaya çalışıyorum. Çünkü dürbünü burada açamıyorum. Dürbünsüz vurdum herifi. Biz alan dışına doğru çıkmaya çalışıyoruz. Neyse şuradan bir yana bak. Bu arada çok fazla istiyorsanız PUBG Mobile ekiple de falan atmayı düşünüyorum. Ekipli takımlı yani. Bir de Minecraft Survival'ı bırakmayı düşündüm. Yani öyle dedim. Hani dedim Minecraft Survival çok fazla tutmayacağını öyle zannettim. Ben de abi Minecraft'ı zaten kaldırdım Survival'ı. Öyle Egg Wars bir de PUBG videoları gelecek. Bir de arada sırada San Andreas atmayı düşünüyorum, GTA.
Bakın ay drop'un orada adam var mı? Ya niye sıktım? Enteresan bir şekilde sıktım. Elim vuruş butona takıp bastı yanlışlıkla, ben sıkmadım, yanlışlıkla sıktım. Ya DBS ne ya? DBS ne abi ya? Oyundaki DBS kadar iğrenç bir silah yok ha. Bak bunu yemin ediyorum bak. Oyundaki en iğrenç silah DBS'dir. Bunu kanıtlarım yani. Berbat, berbat, berbat bir DBS. Bak yakından çok iyi parçalıyor. Yakından var ya abi. Tek atıyor da şeyde berbat ilerliyor. Gerçekten yani çok berbat. Orada tek de oyuncu sayısı düşüyor da. Adam yok. Kardeşim adam yok. Kardeşim adam yok. Adam yok adam. Allah gel gel gel. Bu arada video süremiz kaç dakika olmuş lan? 10, 17 dakika. Yine uzun olacak ya. Videolarımız çok çok uzun oluyor abi. Ne yapayım yani? Allah dur lan lan 8 istersen. Ha bak. Onu korkutmak amaçlı sıktım da. Gitti. Belki gelir mi? Yok. Nereye gitmiş? Oha. Toz olmuş toz. Kardeşim bu kadar hızlı gitmeyin ya. Bak denizin orada adam olabilir çünkü millet yüzerek geliyor çoğu zaman.
Çuş. Herif gemiye ne yapmış ya? Güzelim gemiye ne yapmışsınız ya? Bir de arkaya şarkı koymayı düşünüyorum. Arka plan müziği koyayım mı? Çünkü hani sessiz olduğum zamanlarda canınız sıkılmasın. Arka plan müziği koymayı düşünüyorum bu arada. Lan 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 lan. Allah'tan bakı var ya, çok iyi bir şey ya. Abi gerçekten solo oyunların en iyi arabası bu ya. Bu arada karşımızda son iki kişi var. Fark ettiniz mi? Ya fark ettim mi? Değişik. Tamam dur dur. Ya bir dur ya. Lan. Ben telefonu patlatayım. Ben senin telefonu patlatayım. Lan niye no scope yapmayacaktın? Allah Allah, orada adam yok mu? Abi de bir dakika ya, ben bunu alışamadım. Abi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerçekten beni bu şey çok sinir ediyor ya. Bu program gerçekten kendi kendine o kaydı kapatıyor. Daha şimdi fark ettim anında. Var ya. Yani tam çıldırmalık bir şeysin sen ya. Bu arada araba gitmiş galiba. Yok yok, gitmemiş. Son 3 kişi kaldı biliyorsunuz. Ki nereden var ya şimdi yine onu Allah'tan kolay yani şey birleştirmek. Direkt tık tık 2 dakikamı alıyor. Tabi şimdi bunun montajlaması da var. Montajlaması yapamayacak, montajlaması ne olmaz, montajlamasını yapmamız gerekiyor. Biz dağlardayız. Elim uyuştu abi. Ben bunu öyle alacağım işte. PUBG her zaman elim uyuştuğu için. Bu adam montaj şimdi bayağı büyük bak küçüğü bak küçüğü nasıl bak küçük bu kadar bu kadar. Ya at şunu şuraya gözünün yani at şunu şuraya.
Çok airdrop attı aslında. Aslında dağda kalsam daha iyi değil mi? Sonuçta bütün her yeri görebiliyorum. Bir de oyun dağda daha çıkmış olabilir. Çıkmış yok. Ben burada kalacağım. Zaten bak abi, alana bak. Bak oğlum ne oluyor lan? Hatta şöyle yere yatsam daha iyi değil mi? Aynen bu. Adamı gördüğüm ana direkt indiririm. Bilmiyorum ya. Da gerçi alan şeyi. Lan bak yine sıkıyor oyun, kendi kendine sıktı ha. Ben sıkmadım. Ne oldu lan? Oyun bir rahatsız arkadaşlar. Abi niye kimse ses soluğu çıkmıyor lan? Kim yapıyor onu ya? Çıldırmalık bu durum. Abi kimsenin sesi soluğu çıkmıyor. Niye kimsenin sesi soluğu çıkmıyor? Allah, buggy'de benzin bitiyor. Küçük alanlarda bence arabalarla gezin çünkü hani ses çıkarıyor ama gerçekten sizi koruyor yani. Ben daha az önce gelmedim buraya, daha adam yoktu daha az önce burada. Bay var. Muhtemelen bak adam burada. Nereden sıktın lan sen bana, ekran arkası. Allah oğlum adamlar burada bir yerde. Arkadaşlar yine video kaydı durmuş, kusura bakmayın. Şu an video şey yapamadım. İstatistikleri size gösteremiyorum. Ama zaten 759 hasar vermişim ve 5 kilim var. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Yarınki videoya çok dikkatli bakın.